Selam YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün sizinle birlikte tüm gün oyun oynayarak en güzel ödülleri kazanmaya çalışacağım. Vadi İstanbul Magic World'a geldim. Hadi başlayalım. Magic World'daki tüm oyunlar ya şansa ya da beceriye bağlı. Ben bütün oyuncakları sırasıyla oynamak istiyorum. İlk oyunumuz beceriye dayalı. Bakalım becerikli miyim, beceriksiz miyim? Tam ortasına getirmem lazım ama imkansız gibi yani. 300 geldi, 50 geldi. 850 puan arkadaşlar. Çok güzel. Bu kadarcık biletim var. Bir sonraki oyuncağımıza geldik. Bu da beceri gerektiriyor. Ben de beceriksiz bir insanım ama üstüme baksanız arkadaşlar, üstümde bir sürü eşya var. Bence üzerimi bir soyayım. Ondan sonra daha odaklanarak yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Bunda zaman sınırı var. Aa! Wow! <laughs> Çok iyi. Diğerinden kat kat daha fazla oyuncağımız oldu. Ay oyuncak diyorum ya, biletimiz oldu. Bunu iki kere oynadım, bunu bir kere oynadım. Ben bundan devam edeceğim. Burada bir sürü kazanabiliriz arkadaşlar. Ve her oynadığımda daha da becerikli olacağım. Rastgele atma. Ama bu sefer daha çok indirdim fark ettiyseniz. 5 tane indirmişim. Bu kadar mı? Güzel. Şimdiden bayağı biletimiz oldu. Daha iki oyuncak oynadık. Şimdi sizinle basketbol oynayacağız arkadaşlar. Buraya uyarı koymuşlar. Do not climb over diyor. Yani üstüne tırmanmayın diyor. Ben ilk başta bir hilesiz deneyeceğim. Bakalım ne kadar atabiliyorum. Sonra da hile yapacağız. <laughs> İçine gireceğim arkadaşlar. Her atış attığımda ikişerli sayıyor arkadaşlar. Şimdi üçlü saymaya başladı. Şimdi bence hile yapabiliriz. Skorumuz 16. Muhteşem bir atıştı. Bu kadar mı bilet verdin? Skorum 16 ve bana bir tane bileti mi layık gördün gerçekten? Bunu bile yarım vermiş, görüyor musunuz? Şimdi ben içeri giriyorum, siz kart okutuyorsunuz, tamam mı? Hızlı olmamız lazım. Arkadaşlar bakın şurada bir sensör var. Buradan her top geçtiğinde sayıyor. Yani topu şu şekilde yaparsak acaba nasıl olur diye düşünüyorum. Sürekli böyle böyle yaparsak. Deneyelim mi? Bir şey soracağım. Burası açılınca ben düşmeyeyim. <laughs> Topların gitmesine izin vermeyeceğim. Sayıyor mu skora bir bakın. Oha!
<laughs> Skoru ekledik. En yüksek rekoru geçerim arkadaşlar ben. <gasps> Skora bak nasıl artıyor. Az önce 16'ydı skorum. Size demiştim buradaki sensörden okutabiliriz diye. Elimle de oluyor. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Hadi rekoru kır, rekoru kır. Kır rekoru yapabilirsin. Kırdık rekoru. Aa! 735 skor. <laughs> Rekoru kırdık. Aa, yaşasın. Bir daha yapalım. Oha ne oldu? İkinci part. Ha bir de şimdi hareketli mi? Hareketli oldu. İkinci parta geçmişiz. Dur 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 dur. <laughs> Çok eğleniyorum. 900 olduk. Kimseye kötü örnek olmak istemiyorum ama gerçekten zekası olan <laughs> kazanıyor arkadaşlar. 1000 oldu. Oha sıfırlandı. Nasıl yani? 1000'den sonra tekrardan saymaya başladı arkadaşlar. Ve ben çok yoruldum. Delireceğim. Çok zekiyim. <laughs> Acaba ne kadar bilet verecek? O kadar bileti var mıdır? 1500. Üçüncü seviye. Başladı mı? Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu sonsuza kadar kazanırım. Galiba 1800 oldu, doğru mu? Yoksa 2800 mü? Wow, yine sıfırlandı. Hiç bilet vermiş mi bu arada? Bitti. Şu an dördüncü rounda geçiyoruz. Biletleri daha vermedi mi? 5'teyiz. 5, 4, 3, 2, 1. Kazanabildiğimiz kadar kazanalım. Bakalım ne kadar bilet verecek. Bence o kadar bileti yoktur makinenin bu arada. Gerçekten bunu benden başka akıl edebilen yok muydu arkadaşlar? Sensörün burada olduğunu anlayan. Evet bu da bitti. Bunun da skorunu kırdık. Excellent yazıyor. Yay! Galiba bitti. 60'tan geriye sayıyor. Ne için? Geliyor mu? Ne? Aa! Oha biletlerimize bakın. <laughs> Yaşasın. Kanka hala geliyor. Nasıl yani? Bu kadar bilet kazanan oldu mu bu zamana kadar? Tek seferde. Bence olmamıştır. Hala geliyor. Arkadaşlar oyunu hackledim. Bu zamana kadar bir oyunda bu kadar kazanan oldu mu?
Maalesef ben şok şu an.
Ciddi misiniz? <laughs> Rekor kırdık. Oha! Tek oyunda. Tek oyunda. Bir kere daha oynayalım mı? Nereden nereye kadar uzanıyor? <gasps> Hey! Biletin başı burada. Arkadaşlar oyunu hackledim. Yeah! Belki becerikli olmayabilirim ama gerçekten zekiyim arkadaşlar. Şimdi bunu bir kabul edelim yani. <laughs> Becerikli miyim, zeki miyim? İkisi de. <laughs> Benden hızlı alıyor. Aa takıldı, takıldı, takıldı. Takılıyor. Takıldı. Kendi kendine çekiyormuş. 241. Aa! Biletlerime ne yapıyorsun? Başını bulamıyorum ki biletin. Biletin başını bulmama gerek yok ki.
<laughs> Koparabilirdim. Biletlerimi aşağıda parçalıyorlar. Kaç tane? 652. Neler alabiliyoruz şu an? Bir şey alabiliyor muyuz? Arkadaşlar şimdi neler alabileceğimize bakacağız. Şu an bizim 650 biletimiz var. Ne alabiliyoruz?
Şu an 1000'den başlıyor ticket hediyeler.
Mesela şuradaki Barbie evi
O 75 bin ticket.
75.000 ticket mı? Nasıl yapacağız peki o kadar?
Zaman gerekiyor.
Kazanman gerekiyor.
Wow.
Arkadaşlar sizce olur mu 75.000 ticket? Bence çok zor. En yüksek şeylisi o mu?
En yüksek evet o.
En yüksek Barbie evi. Arkadaşlar değer gibime geliyor. En pahalı olan o. Tabii biliyorlar işlerini yani. Hadi gel biz birazcık daha oyun oynayalım. Moralim bozuldu. O kadar bilet, kucak dolusu bilet. 600 küsür bilet yapıyor ve bizim Barbie'mizde daha çok var. 74.400 kadar falan var. Burası çok puan veriyor, doğru mu? Burada 1000 de kazanabiliyorsunuz. Ama bizim bundan 74 tane ihtiyacımız var arkadaşlar.
Look at it go.
40 kazandım. Bunun hilesi ne olabilir ya? Daha fazla hızlı çevirmem gerekiyor. Yani hesaplayarak denk getirmememizi istedikleri için çok hızlı çevirip rastgele binlere ulaşmam gerekiyor. Yani daha binleri hiç görmedim. Onu fark ettim. Şimdi çok hızlı çevirmeye çalışacağım. Çünkü bu hesaplamayla olacak bir şey değil. Daha fazla oluyor mu acaba? Devam etmiyor mu? Aa, devam etmiyor. 10 tiket. <laughs> Hayır. Bu hiç eğlenceli değil. Son bir şans. İkinizden biri çevirsin. Eylem sen. Hadi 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 hadi. Hadi Eylem, hadi Eylem. 30 işte bu. Kanka ben çok kötü video çekiyor gibi hissediyorum kendime.
Yeni video yapabilirler.
Aynen. Burada galiba şunu çeviriyorsun. Keşke bu bisiklet gibi bir şey olsaydı da bunun üzerinde böyle ayaklarımla çevirebilseydim. Ellerimle daha hızlı yorulurum ama ayaklarımla daha yavaş yorulurum. Ama bunu yapamayacağım arkadaşlar. Dur bir saniye deneyelim. Aa, ağır. Bu kadar mı? Aa, 600 kazanmışım. Ama kaç tane ticket verdi bilmiyorum. Bu kadar verdi arkadaşlar. Bence bir kere daha denenir bu. Bundan güzel bilet geliyor. Ama mevzusunu anlamadım. Yani aşırı hızlı çevirmem gerekiyor galiba. Keşke bir yere bağlasam şunu. Yine 650 puan. 50 ticket veriyor. Güzel bence. Fena değil. Hızlı kazanıyorsun bir de.
Aynı. Ama basketboldan daha az yoruluyorum. Bir diğer oyunumuz yine beceri oyunu. Burada bize toplar veriliyor ve belirli bir sayıda top var. Bu topların kutucuklara değmesi gerekiyor. Her değdiği kutucuk başına bir bilet kazanıyorsunuz galiba. O tarz bir şey. Biz de hepsini değdirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. İlk başta deniyorum şu an. Çok fazla top var. Puanımız kaç? 1846 diyor. Arkadaşlar bunun da roundları varmış. Çünkü burada diyor ki bütün turuncu olan kutucukları aç ve sonra bonus round'a geç diyor. Yani daha fazla kazanabiliyorsunuz. Bonus to clear, yani tamamen temizlersen 50 puan veriyor. Sonra başka bir şeye geçiyorsun. Şimdi hile yapalım mı? Ben şöyle bir şey istedim arkadaşlar. Bununla dokunamadığımız yerlere bu şekilde dokunabiliriz. Ve bu şekilde hile yapmış oluruz ama hepsini temizleriz diye düşünüyorum. Bunda biraz beceri gerekecek arkadaşlar. Başlatıyorum. Hadi bakalım. En arkadakileri atacağım ki öndekileri daha kolay yetişebiliyorum çubukla. O yüzden topların hepsini en arkaya atıp sonrasında temizlemeye çalışacağım. En arkadakine vuramadım. Aa! <laughs> İkinci round. Aa, başlamış. Yetişemedim. Çok hızlı başlıyor arkadaşlar. Yine de rekor kırdık bu arada. Bakın altta yazıyor. Neyse hiç yoktan iyidir. Basketbol kadar olmasa da. Arkadaşlar bu oyun da yine beceriye dayalı bir oyun. Galiba bunun içinde toplar varmış ve toplarla şu deliklerin içinden geçirmeye çalışıyormuşsun. Muhtemelen bu da roundlu bir oyun. Çünkü pervanenin dönüş hızı artabilir diğerki seviyelerde. Hadi deneyelim bakalım nasılmış. Aynı hızla atmaması şaka mı? Bazen daha farklı hızlarda atıyor arkadaşlar. Bu ne oldu şimdi? Arkadaşlar biletlerimiz çıktı. Bu kadar bilet almışız. Bence yine fazla veriyor gibime geldi. Güzel bilet veriyor gibi. Arkadaşlar burada da bir çark var. Çarkın üzerine de fanus gibi bir şey yapmışlar ki dışarıdan müdahale yapılamasın. Şimdi burada parmaklar var. Bu parmaklar aşağıdaki ticketları bu tarafa doğru itekliyor ve her yuvarlağın üzerinde ticket sayısı yazıyor. İki tane 500 yazan ticket gördüm. Bakalım biz kaç kazanacağız? 250'yi kazanıyordum. Hiçbir şey kazanamıyorum. Sıkıştı buraya. Bozdum. Çok iyi. Düzeldi. Allah kahretsin. Vay canına ya, bu kadar ticket'ta ne yapsam acaba? Buradan da bir tane vermiş arkadaşlar. Aa! Nasıl götürüyor? Buradan bu şekilde götürüyor. Eşi neredeyse alıyordu ya. Çok sinir bozucu biliyor musun? Bir kere oynayabiliyorsun çünkü.
Olmuyor. Ağlamak istiyorum şu an. Bir tane at. 5 tane varmış. Ay lütfen ticketlarımızı unutmayalım arkadaşlar. Çok fazla ticket var burada. <laughs> Şimdi önümde bir çark var ama size çok enteresan bir şey göstereceğim. Bakın burada bir arkadaş burada oyun oynamış. Bir tane daha yan tarafa gitse 1000 puan kazanacakmış ama yanlış yere geldiği için 5 puan kazanmış. Ben şimdi bunu sadece bir gıdım ufacık çevirsem 1000 puan alacağım. Ama onun ayarı nasıl bir ayar acaba? Keşke önceden deneyimleyebilseydim. Çok az kımıldatırsam 1000 ticket verecek arkadaşlar. Bu. Tamam bitti. Bu kadar tamam 1000 kazandım, hadi ver. Bu kadar çevirmeyi kabul etmiyor galiba.
Bak hala çevir diyor.
Çevirdim hadi. Hadi ver. Hayır kıpırdatmam. Denk gelmez bir daha. Ver. Ver. Ya hayır ya. Ya. Hayır. Bir tane diğer tarafta olsa kazanıyordum.
Niye o kadar çok çevirdin?
Ne bileyim. Bir tane fazla çevirdim. Arkadaşlar son kez çeviriyorum. Tamamen gözüm kapalı ve şansa. Ne kadar çıkarsa bilmiyorum. Ne kadar yüksek ticket çıkarsa o kadar çok beni seviyormuşsunuz arkadaşlar. <laughs> Çıkıyormuş 5. 1000, 1000, 1000, 1000. Durmuyor. 25 seviyormuşsunuz. Tamam. Şimdi başka oyuna geçelim arkadaşlar. Burada da bir hafıza oyunu var. Burada gördüğümüz palyaçomuz bardakları çeviriyor ve bardakların içinden bir tanesinde top var. Onu bulmaya çalışıyoruz. Bunun da roundları var. Bakalım biz ne kadar aklımızda tutabileceğiz ama benim hafızam çok kötü. Tamam, bunu bilmek kolaydı. Bir tek bunu geçebilirim zaten. İzliyorum. Uzaktan bakmak lazım. Şu gibime geldi ama sizce? Ay çok zorlaşacak.
Sallayacağız arkadaşlar sizce. Baştan dördüncü mü diyorsun? Ben 2 diyorum. Aa, ne oldu? Üst üste birkaç tane seçtim. Kaç jeton vereceksin bana? 14, 15. Çok bile. Bunda max bu kadar yapabilirdim arkadaşlar. Şimdi dinozor dünyası oynayacağız. Bakalım bundan ne kadar ticket kazanacağım. Aa, bu ne? Suluymuş bu. Çok eğlenceli bu. Aa, bir şeyler oluyor. Çok güzel. Abi aşırı eğleniyorum. Bitmiyor oyun. Farkında mısın? 25 ticket. Abi hayatımda oynadığım en eğlenceli oyun falan ya. 25 ticket. Ama çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Şimdi araba yarışı oynayacağız. Çok merak ediyorum. Çok güzel bir şeye benziyor. Düştüm. Birinci oldum. Birinci olana bu kadar mı yani? Arkadaşlar ağızda patlayan şeker buldum. Şimdi bundan alacağım hepimize. Direkt rastgele. Hadi al. Bir sürü al. Aa! Aa, yarısını düşürdün aptal. Bir tane daha. Aa! Düşürme, düşürme. İşte bir sürü pembe şeker. Ya. Bir sürü ağızda patlayan şeker. Bence bunu buradaki çocuklara vereyim.
Thank you. Thank you.
Bu tarz oyuncak tutma aparatlarında arkadaşlar ne kadar yakın taraflardan oyuncak seçerseniz o kadar düşme ihtimali azalıyor. Mesela en köşeden bu tarafa oyuncak getirmeye çalışırken muhtemelen sallantıdan düşecektir ama daha yakınlardan almaya çalışırsanız en azından bir oyuncağı tuttuysa onu sonuna kadar getirebilecektir çünkü daha yakın mantıken. Aa, hareket ediyor. Ama tabii çok da yaklaşmamak lazım çünkü kutunun dış kısmına da değebilir. O zaman da kabul etmez. Ya ben bunlara deli oluyorum ya. Deli oluyorum, böyle yapıyorlar. Kibar kibar. Arkadaşlar bir de bunların genelde bir kotası oluyor. Yani oyuncağın parasını çıkartıncaya kadar oynamanız gerekiyor aslında. Alamıyorsanız üzülmeyin. Genelde bunlar fake oluyor yani. İki tane tuttu, ikisi de düştü. Yeni bir oyuna geldik. Burada da zombileri vurmaya çalışacağız. Hadi deneyelim. Aa, tiplere bak. Yiyecekler beni, gidin.
Ay. Biletlerim bu kadar. Zaten de zombiler beni yedi arkadaşlar. Oynamayacağım daha ya, küstüm. Şans oyununa geldik arkadaşlar. Bakalım buradan ne kadar bilet kazanacağım. Hadi görelim. Ay bu kadar ittiriliyor. Bayağı aşağı doğru gidecek zannettim. 40 ticket. Yaşasın. Bir daha deniyorum. Bunlar çok güzel geliyor arkadaşlar bilet. Hadi bakalım. 1000 de kazanabiliriz. Bunu yapabiliriz. Yay! Yay! Oha bir sürü. Sadece buradan kazandığım biletlere bakın. Oley. Arkadaşlar şimdi arkamda bir beceri oyunu var. Yukarıdan bir top geliyor. Biz de çarkların sağını solunu çevirerek aşağıya kadar istediğimiz kutucuğa götürmeye çalışıyoruz. Aa 500! Aa! 500 ticket kazandım. Oha! Oha başardım. Aa! Oha! Arkadaşlar 500 ticket kazandım. Arada kalmıştı şu büyük olanla küçük olan arasında sıkışmıştı dedim eyvah şimdi düşecek aşağıya, sonra tam yerine gitti. Oha hala geliyor. Ben bu oyundan bu kadar kazanabileceğimi asla düşünmüyordum arkadaşlar. Çünkü beceri gerektiriyor ve ben beceriksizim yani. Dedim şuraya düşse, buradan buraya düşse, buradan aşağı inse, sağa sola çarpsa, buraya inse ama çok zor bir ihtimal diyordum. Şok oldum. Wow. Hala geliyor bu arada. Hala geliyor. Aa, şaka gibi. Bugün şanslı günüm. Şuraya bakın. Çok mutluyum. Düşünsene bir daha oynuyorum, bir daha 500 kazanıyorum. Why not yani, doğru söylüyorsun. Hala geliyor. Şaka mı? Oha daha ne kadar verecek? İlk kez hile yapmamıştım. Sonunda bitti arkadaşlar. Wow, muhteşem. Bir yığın biletimiz oldu. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim. Belki yine 500 kazanırım. Sizce kazanır mıyım? Yorumlara yazın şimdiden. Top geldi. Ya korkuyorum. Ah, yine yaptım, yine yaptım. Arkadaşlar 500 kazandım. Geliyor. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben çok iyiyim çünkü bir sürü biletim oldu. Aralarında açılmamış olanlar da var. Şuraya bir bakar mısınız? Resmen bunları üzerime taksam bilet canavarı gibi gezerim. Üstüme takacağım bunları.
<laughs> Ne haber? İyiyim, senden ne haber aşkım? Rapunzel'in bir tane böyle bir fotoğrafı vardı arkadaşlar. Saçlarının arasından kafası çıkmıştı. Şu an kendimi Rapunzel gibi hissediyorum ama saçlarım biletmiş aslında. Öyle. Ayağa kalkayım mı? Hop. Hop. <laughs> Aa, elbise gibi duruyor. Elbise gibi duruyor gerçekten. Nasılım? Havalı mıyım? Hadi gidip Barbie evimizi alalım bence. Arkadaşlar bence bu kadar biletimize artık bize bir Barbie evi verirler diye düşünüyorum. Çok yoruldum. Bütün gün oyun oynadım. Resmen çocukluğumun acısını çıkardım arkadaşlar. Çok güzel. Hadi gidelim Barbie evimizi almaya. <laughs> Bana Barbie evi verin. <laughs> Barbie evi. Geliyor. Size bir sürü bilet getirdim. <laughs> Hepsini kazandım. Aa, dur dur, ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. <laughs> Alın, hepsi sizin olsun. Bence çok iyi. Biletler karşılığında Barbie evi almak. Hoşçakalın. Aa, şuna bakın. Kazandım. Yaşasın. Her yerde biletlerim var arkadaşlar. Yerlere baksanıza. Buralarda, her yerde biletlerim var. Barbie evi kazandım. Yaşasın. Magic World'e bizi buraya davet ettiği için ve muhteşem oyunlarıyla buluşturduğu için çok teşekkür ederiz. Vadi İstanbul'da gelmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir ve videoda yaptığım hileleri siz yapmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Öldüm. Ah, Barbie evini açmaya gücüm kalmadı. Ah.